What the fuck going on, Willis?
G G I, and that shit go phone. Right or die, that my bitch to the tone tone.
Selam millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte Ranked'da yapılması gerekenler kanalsın bölümünü çekiyoruz. Ee, birinci taktiğimiz elbow'a gidip flash atmak. Öncelikle yapmamız gereken buradan şu ikinci cama doğru üste doğru atmamız gerekiyor. Eğer böyle atarsak elbow'un içine, yani A side'ı flashlamış oluruz ve rakibimizi rahatlıkla öldürebiliriz. İkinci taktiğimiz kutu taktiği elbow'daki. Öncelikle e, buradan doğru koşarken e, önümüze bir tane adam çıktığı zaman mesela iyi bir pozisyonu yakalamak için kutudan sıkabiliriz. Böyle. Adama prefire atarsak yani ölebilir yani. Ee, ikinci bir taktiğimiz B'ye girme taktiği smoke'la. Öncelikle köprüye gitmemiz gerekiyor. Köprüden koşarken mesela şu kapının o tarafa doğru ağacın üstüne bakıp binanın tam ortasından bomba atarsanız tam kapıyı kapatacaktır. Sonra koşup buradaki adamı vurup içeriye girebilirsiniz rahatlıkla. Ve kimse farkına varmayacaktır. Ee, ikin, ya dördüncü bir taktiğimize geçelim. Öncelikle B, B'ye girmek için bir saniye flash alayım beyler. B long'dan B'ye girmek için de hızlıca rakibimizi kör edip şu tarafa doğru bakıp şu üçüncü cama, camın orta tarafına flash atarsak içerisini flashlayacaktır ve buradaki, buradaki rakibimiz ve buradaki ve buradaki rakiplerimiz kör olacaktır. Ee, rahatlıkla böyle girip yani anında bakıp şuradaki rakiplerinizi veya buradaki veya buradaki rakiplerinizi öldürebileceksiniz. Ee, şimdi C T'deki taktikleri göstereyim arkadaşlar size. Hemen geçelim. Bir saniye. İlk önce B, B tutma taktiklerini göstertiyorum.
Şimdi arkadaşlar mesela B-Long'dan gelen bir adam ve kafeden gelen adamı vurmak için buraya pusmanız yeterli olacaktır. Çünkü iki tarafı da görüyorsunuz. Yani aşağıdan da ses duysanız, yani buradan da ses duysanız ayırt edebileceksiniz rahatlıkla. Mesela buradan adam geldiğinde adam çıktığı zaman sizi genelde fark etmiyor olur. Böyle yapar ve öldürebilirsiniz. Ee, B-Long'a geçelim. B-Long'daki adam gelir, ilk önce şu taraflara bakmaya çalışır. Buraya bakar, sizi göremez eğildiğiniz için. O yüzden bu taraflara doğru bakarken siz yürüme sesinden anlayıp onu böyle öldürebilirsiniz çıkıp. Ondan sonra e, A taktiklerini göstereyim size. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevindirirsiniz yani. Şimdi A-Long mesela gelirken, Elbow'a bir tane adam gelirken genellikle rush atmayın çünkü o adam size gösterdiğim taktikle öldürüyor olur. O yüzden siz de aynı şekilde şu kırmızı cama doğru atarsanız flash'ınız onu kör edecektir. Genellikle şu tarafa pusmanızı öneririm çünkü yani iki tarafa da bakabilirsiniz. Buradan gelen adam da sizi vuramaz. Buradan geleni böyle tutarsanız hem rahatlıkla kafa atarsınız adama. Yani hem de tutmuş olursunuz, görevinizi yapmış olursunuz. Elbow'dan gelen adamlar için ise şöyle yapabilirsiniz. Buraya geçip buradan görünmeden vurabilirsiniz. Eve pusmanızı önermem ama pusarsanız belki kazanabilirsiniz. Ee, şimdi kafe tutma taktiğini göstereyim size arkadaşlar. Kafeyi mesela T'den birisi gelip böyle size flash attıktan sonra siz kör, körken böyle girmeye çalışın içeriye ve şu masanın üstüne çıkın. Rakibiniz genellikle sizi burada zannedeceği için şöyle geliyor olacaktır yani. Burayı öncelikle fark etmezler. Yani şu tarafa bakmaya çalışırken siz zaten onu öldürmüş olacaksınızdır. Yani benden bu kadar. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.